Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Süper Hero Race Clicker oynayacağız. Oyuna başlayalım. Biz bir süper kahramanız. Süper Hero demek süper kahraman işte. Gidiyoruz uçarak ama Superman arkadaşlar Superman oldu ama çok yavaş gidiyoruz. Oyunun sonunda yüz K var arkadaşlar. Oyunun sonuna nasıl gideceğim bilmiyorum. Çok uzun oyunun sonu. Ama gidemem işte. Burası pet yeri arkadaşlar. Burada kodlar yazıyor. Arkadaşlar devam edelim. Kodlar açtım arkadaşlar. Şimdi kodumuzu yazıyoruz. R L A R arkadaşlar ilk önce hepsini sileyim. R L A S yazdık arkadaşlar. Gönder. Altın verdi. Elmas verdi. Burada bazıları Robux'lu, bunlar Robux'lu arkadaşlar. Bizimki yirmi beş olduğundan bunu açalım. Baş kodu, başka kodumuz var mı? Açıyorum. Ne geliyor? Green League. Şimdi takılıymış arkamda arkadaşlar. Bu arada biz süper kahraman kıyafeti de giyebiliyoruz ama onu yapamam. Arkadaşlar çok hızlıyım. Hmm. Araba, arabadan da hızlıyım. Hmm. Ben şu an kendimi göremiyorum aşağıda arkadaşlar. Bakın. Görünmüyorum. Görünmüyorum arkadaşlar. Neredeyim be? Çarptım. Ben yokum aşağıda arkadaşlar.
Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Duramıyorum. Arkadaşlar fren yok. Fren yok. Fren nerede? Aa, böyle kaldı. Fren. Frenler tutuyor. Süre yukarıda arkadaşlar. Çok hızlı gidiyorum. Çarptım. Aa, duramıyorum be. Yine çarptım. Her yere çarptım. Buraya çarptım. Şuraya çarptım. Her yere çarptım arkadaşlar be. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Süre bitmeden oyunun sonuna gidebileceğim mi bilmiyorum. Ama ben de en baştayım be. En başta olduğumdan ama arkadaşlar kendimi aşağıdan göremiyorum. Şu adam. Aa, süre bitti. Bir tane daha da açıyorum. Açtım. Robin. Arkadaşlar Robin'i de takayım. Takılı. Nerede? Robin. Arkadaşlar bunları alamıyoruz. Bunlar Robux'lu. Bakın şimdi. Bakın. Robux'lu. Klikle. Klikle klikle. Çok hızlı gitmemiz gerek arkadaşlar. Hmm. Araba gidiyor. Flash gibi olacağız arkadaşlar. Sonic gibi. Vurdu. Hmm. Duramıyorum. Bip. Birinci tamam. Arkadaşlar hemen ikinci yeri de geçeyim. Bu da tamam. Çok hızlıyım arkadaşlar. Hmm. Üçüncü yere geçmeme az kaldı. Duvar oldu. Hemen gidiyorum. Çarptım. Yine çarpmaya başlıyorum. Aşağıdan yine kendim görünmüyorum. Çarpıyorum, çarpıyorum, çarpıyorum. Her yere.
Dördüncü duvar nerede arkadaşlar? Arkadaşlar çok hızlı uçuyorum ama şu an herkes beni geçiyor. Ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Robux'um da yok. Sona kadar böyle gideceğiz işte. Çok zor ama arkadaşlar. Oyunun sonu nerede be? Arkadaşlar çarpmayayım da. Arkadaşlar bütün hızımla gidiyorum şu an. Ama yere çarpıyorum. Çarp çarp bitmiyor. Bak. Arkadaşlar be. Bak. Ben kendimi aşağıdan hiç göremeyeceğim. Beşinci yere de gel. Ben neredeyim be aşağıdan? Çok gitmişim. Hmm, hmm. Çok hızlıyım. Çarpıyorum ama yine yere. Çarp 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 çarp. Huh. Arkadaşlar burada gördüğünüz Iron Man var ya, o iyi. Burada bir tane de kız iyi. Burada da Spider iyi. Burada da Thor iyi. Burada Flash. Burada tek. Arkadaşlar bir tane daha da açalım. Bu sefer ne gelecek? Iron Man gelsin alalım. Iron Man açıyorum. Şansıma Robin geldi. Ya Robin de takılı. İşte klikleme başlamış. Hmm. Bir tane daha da açacağım. Hemen başladı. Alın Iron Man gelsin. O Green Light geldiğini. Hepsini takamıyorum. Üç tane. Bir tane Robin. Ne takayım? Robin. Sadece bir tane Robin taktım. Gidiyoruz. Ne kadar hızlı gideceğiz? Hmm. Çok hızlı. Hemen birinci etabı geçtim. Hemen ikinci etabı da geçeyim. La çok hızlıyım be. Duramıyorum. Duramıyorum arkadaşlar. Kontrol etmek çok zor. Aa, duramayacağım. Çok zor. Ah, hiç duramıyorum. Hiç, hiç. Aşağıdan bir kere kendimi göreyim be. Görünmüyorum.
Arkadaşlar geriye de gidemiyorum şu anda. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ben geri mi gidiyorum ya? Yo. Çarpıyorum yere. Otomatik tıklama. Evet. Robux istiyormuş. Dükkana bakayım. Neler var? Bu da tamam. Her yer tamam. Ah, çarpıyorum be. Bence sona kadar gittim ya. Hayır, gitmemişim. Ben neredeyim be aşağıdan? Hiç görünmüyorum. Hızlı gittiğimden yoksa mı aşağıdan görünmüyor? Herkesi aşağıdan görüyorum, kendimi göremiyorum. Aha. Bir tane daha darcıyım. Ama Iron Man gelsin. Yine Robin geldi. Ya kaç tane Robin? Robinler bir birleştirebiliyoruz mu? Evet. Uuu. Arkadaşlar üç yüz veren Robin yaptım. Hani? Vay. Çok iyi. üç yüz veren Robin. Bakalım bu sefer ne, ne kadar hızlı gidecek. Klikleme başladı arkadaşlar. Çok klikliyorum, çok klikliyorum. Klikle, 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 klikle. Aa! Arkadaşlar başlıyoruz. Hmm. Çok hızlıyım, çok hızlıyım. Duramıyorum. Arkaya da gidemiyorum. Arkaya gidemiyorum. Arkadaşlar hemen bütün etabı geçiyorum. Sonuncu kişilere ben çok yakınım. Önümde birisi var ama kim? Bunu geçeceğim. Hmm. Geçemiyorum be. Benden daha da hızlıymış. Hangi peti var ki? Hmm, çok hızlı. Geçeceğim. Arkadaşlar yarış yapıyor şu anda. Geçemiyorum be. Ben arkaya da gidemiyorum zaten. Yeni Robin çok güzel arkadaşlar. üç yüz veriyor. Çok hızlı gidiyorum. Çok hızlı. Arkadaşlar bütün elmasları harcayacağım.
Duramıyorum. Yine yere çarpıyorum. Duvar nerede ya? Kaçıncı duvardan geçeceğiz? Elmas ver bana. Süre bitmedi. Aa, duvarı gördüm. Kaçıncıymış? Onuncu. Vay be. Onuncudayım yani. Hmm. Arkadaşlar çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Duramıyorum. Hiç duramıyorum. Bence bu oyunda fren falan koymamışlar. Gerçekten kendisi bile gidiyor. Fren koymamışlar. Arkadaşlar çok hızlıyım. Bir sürü elmasım var. Bir tane daha da kapı geçeyim. Ah. Geçemedim. Bir tane yumurta açalım. Uuu, Spider-Man. En sevdiğim kahraman. Vay be, çok veriyor. Bir taneyi çıkardım. Spidey'i taktım. Vay be, çok veriyormuş. Spidey altı yüz veriyor. Hazırım. Ve klikleme başlıyor. Klikle! Klikle! Klik klik klik. Ah! Klik. Çok klik. Kaç kere klik. Evet. Başla. Hızlı gidiyorum. Birinci etap tamam. İkinci etap tamam. Çok hızlı. Arkadaşlar duramıyorum. Üçüncü etap tamam. Aa, duramıyorum. Arkadaşlar dördüncü etap da tamam. Yoksa sen, yoksa ben arkadaşlar birisinin arkasından mı gidiyorum ya? Beşinci etabı da geçelim. Beşinci etap da tamam. Çok hızlı gidiyoruz. Şapkalar ne? Ha, pelerin. Pelerin yazacağı şapkalar. Rabbit var burada. Ben rabbit yapamıyorum. Rab, rabbit yapsam olur. Kodlara bakmıştık. Ayarlar. Mütemosik. Ne be? Arkadaşlar çok hızlıyım şu anda. Herkes görüyor videoda. Çok hızlıyım. Ay.
yirmi beş tamam. Galiba onu söylemedim. elliye geçeceğim biraz sonra arkadaşlar. İyice iyice yapayım. elli. yüz nerede? elli ise yüz nerede arkadaşlar? yüz yok. yüz yok. Süre bitiyor. Hemen bir tane yumurta açıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yine Spidey geldi. Spidey'i hemen takayım. Pet. Çıkar. Tak. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.